Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Merve, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle başlıktan da görmüş olduğunuz gibi hem bebeğimizin cinsiyetini paylaşacağım. Burada da çünkü beni çok fazla takip eden ve merak eden insan var. Merak eden arkadaşlarım var. Onlarla da bu mutluluğumu paylaşmak istiyorum. Mutluluk paylaştıkça çoğalır diye düşünüyorum. <laughs> Ayrıca dördüncü aya kadar neler yaşadım bu süreçte bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle tabii ki neler yaşadığımdan bahsedeceğim. En sonunda bebeğimizin cinsiyetini sizlerle de paylaşacağım. Buraya notlar almıştım unutmamak için. Onlara bakacağım birazcık. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Şu anda on yedi hafta üç günlük oldu hamileliğim. on altıncı haftada on altı artı iki günlükken doktora gittim. Devlet hastanesine gittim. Kan testlerimi yaptırdım. Çünkü bayağıdır hastaneye gitmemiştim bu koronadan dolayı. Hem kan testlerini yaptırdım hem de üçlü test yaptırdım. Üçlü testin sonucu yirmi gün sonra çıkacakmış. Diğer kan testi sonucu, sonuçlarını da onunla beraber alırsın dedi. O zaman kontrol ederiz dedi. Henüz tekrar gitmedim devlet hastanesine. Bunun dışında ilk gittiğimde tansiyonum ölçülüyor. Tansiyon ölçülüyor ve kilonuza bakılıyor. Tansiyonum yüksek çıktı. Ölçen kadın böyle bir baktı, dedi ki e, normalde tansiyonum yüksek mi oluyor dedi. Hayır dedim. Hiç de normalde normal hayatımda tansiyon problemi yaşamış bir insan değilim bundan öncesinde. Yok dedim. Hiç yüksek, yükselmiyordu dedim. Sonra çok mu yüksek dedim. Korktum yani <laughs> bir an öyle söyleyince. Dedi ki doktorun yorum yapsın, ben yapmayayım dedi. Bu sefer beklerken daha da gerildim ben doktor kontrolü için. Sonrasında doktor da söyledi. Tansiyonun çok yüksek, normalde yaşıyor musun böyle bir sorun dedi. Yok dedim. Bir gün öncesinde tuzlu bir şey yemiştim ve o tuzlu şey yediğim an, yani bir lokma yediğim an bile başımın döndüğünü hissettim. Bir peynir vardı içinde ve fazla tuzlu gelmişti gerçekten. Hatta başım dönünce bıraktım, yemedim yani devam etmedim. Doktor da bunu söyledim. Dikkat et hani tuzlu yememeye çalış dedi. Zaten normalde tuz arayan birisi değilim. Yemek tuzsuz olsun. Ben hani ekstra tuz eklemem. Tuzsuz da yerim yani. O çok önemseyen bir insan değilim tuz konusunu. Sonrasında bir hani ultrasona falan bakarken bir dinlen sonra tekrar ölçelim tansiyonu dedi. Ondan sonra tekrar ölçtüğümde biraz daha düşmüştü. Belki de hani o heyecanla hastaneye giderken yaptığım stresten kaynaklı da olabilir diye düşündü. Eğer evde de ölçtü, hani yükseldiğini hissedersen ya da ölçtüğünde yüksek çıkarsa yine gelirsin dedi doktorum ama çok şükür başka bir sorun yaşamadım o günden sonra. Bunun dışında e, cinsiyetini öğrenmeyi bekliyordum ama maalesef öğrenemedim. Göstermedi dedi <laughs> doktorum cinsiyetini.
Yapacak bir şey yok dedim yani, artık bir dahaki geldiğimizde öğreniriz dedim. Ama sonrasında şöyle bir şey oldu. Annem sürekli işte özele de git, bir özele de git bakalım sor hani neymiş, hem tansiyonu yüksek çıktı bir de oraya sor. Korktu çünkü o da birazcık anne sonuçta yani o da endişeleniyor hem de uzakta olduğumuz için. Bir de kardeşimin nişanı var bu ayın sonunda. Uçağa binmem gerekiyor oraya gidebilmek için ama uçaktan da bilet almamıştık henüz. Hem eşim biraz endişeli bu korona olayları işte hem hamilelikte uçağa binmek ne olur falan diye. Aslında yedinci aya kadar bir sorun olmadığını biliyordum eğer düşük tehlikeniz yoksa. Ama yine de bir doktora da danışmak istedim ben de, içime bir kurt düştü onlar öyle <laughs> söyledikçe. Sonrasında on altı hafta altı günlükken yani diğer doktordan dört gün sonra de, e, özel hastaneye gittim. Daha önce de gittiğim bir doktorum vardı zaten, ona gittim. Sonrasında kan sonuçlarım çıkmıştı. Kan sonuçlarımı ona da gösterdim. Dedi ki guatrın yüksek çıkmış, bir dahiliyeye görünmen gerekiyor. İlaca başlanması gerekiyor dedi. Dün de dahiliye doktoruna gittim ve ilaca başladık. Ayda bir kere e, kan verip ilacın dozu ayarlanacakmış. Hamileliğim boyunca takip edilecek yani. Bu da normalde yaşadığım bir sorun değildi ama gebelikten kaynaklı sanırım bu işte tansiyon, şeker, guatr bunlar e, hormonal şeyler, hormonal değişiklikler olduğu için sıkıntı olabiliyormuş. Takip edilmesi gerekiyor. Hatta işte gebelik şekeri de tam bilmiyorum ama kaçıncı haftada, yirminci haftalardan sonra sanırım o. O zaman da gebelik şekerine falan bakılacak. İnşallah o konuda bir sıkıntı yaşamayız. Bunun dışında e, özel hastaneye gittiğimde bebeğimin her şeyini gösterdi doktor bana. Ellerini ayaklarını çok büyümüştü zaten. Bir önceki gidişimde on birinci haftada gitmiştim ve on birinci haftada çok minik bir şeydi. Şu an bayağı bildiğiniz bebek yani bebek görüntüsünde. Kıpırdıyor elleri, ayakları, kolları, yüzü, ağzı, kulakları, her şeyini gösterdi doktor bana. Detaylı bir şekilde anlattı. Omuriliği, beyni hepsini gösterdi yani. Çok şükür sağlıklı görünüyor şimdilik. yirminci haftada da detaylı ultrason olacak. O zaman inşallah daha da detaylı bakılıyor. İşte iç organlarına da bakılıyor. Ciğerlerine, böbreklerine falan filan, kalbine. Ee, o zaman daha detaylı bilgi sahibi olacağız inşallah. Bunun dışında da doktor dedi ki cinsiyetini öğrendin mi dedi. Dedim ki siz on birinci haftada geldiğimde bir tahminde bulunmuştunuz. Ama daha sonrasında devlet hastanesine gittiğimde göstermedi dedim. Öğrenemedim dedim. Şu an daha net bir bilgim yok şu an siz söyleyene kadar dedim. Sonra doktorum da dedi ki doğru tahmin etmişiz o zaman dedi, o haftada dedi. <laughs> Herkes aslında, hatta YouTube'da da e, anket yapmıştım. Kız mı erkek mi diye bu videoyu paylaşmadan önce. Büyük çoğunluk yüzde seksenden fazla kişi e, kız demişti. Ailemde de herkes kız hissediyordu. İşte annemler, kardeşlerim, akrabalarımız, bir sürü yani kime sorsak arkadaşlarım, herkes kız olduğunu düşünüyordu. Ben de öyle düşünüyordum, ben de öyle hissediyordum. Bilmiyorum, belki de çocukluğumdan beri hep iki kızım olsun hayalim vardı. Hep yani biz de üç kız kardeşiz. Kız, kız çocukları daha bir hoşuma gidiyor. Tabii onlar cicili bicili süslüyorsunuz falan. Ama Bir oğlumuz olacağını <laughs> öğrendim. Bunları da eşime haber vermek için aldım. Hastanede öğrendikten sonra bir ufak çaplı bir şok yaşadım ben. Çünkü hepimiz kız düşünüyor, kız, yani kız olacağını hissetmiştik niyeyse bilmiyorum. Hatta rüyalarımda da iki kere kız çocuğum olduğunu gördüm. Ama kız çocuğu görünce erkek olur derlermiş <laughs> zaten. Bunu öğrendim. Ee, sonrasında işte doktorum kız erkek dedi. Ondan sonra bir kendimi bir alıştırmaya çalıştım. Yani çıktıktan sonra kardeşimi, annemi falan aradım hemen. Onlarla konuştum. Onlar da inanamadılar hatta erkek olduğunu ama kız kardeşlerimin ikisi de erkek. Yani bizim ailemizde hiç erkek yok. Hep kız var aslında. Eşimin ailesinde de hep erkek var. Onlarda hiç kız yok. Onlar daha çok kız bekliyordu. Bizimkiler de hani annem babam fark etmez diyordu ama kardeşlerim kız erkek olabilir diye düşünüyordu. Onlar çok sevindiler, çok mutlu oldular böyle duyduklarında. İşte annem biraz şaşırdı falan. Ben şaşırdım. Çünkü annem de hisleri hiç şaşmaz. Annem ne hissetse doğru çıkar gerçekten. Ve annem hep kızın olacak senin de kesin eminim falan diyordu. Öyle olmadı. İlk kez annem de yanıldı. <laughs> Herkes yanıldı bu sefer. Gerçekten yani size şöyle söyleyeyim. Etrafımdaki insanlara yüzde doksanı kız olacağını düşünüyordu. Yani üç dört kişi erkek olacağını düşünüyordu. Ama erkek olacak diyenler kazandılar. <laughs> Eşim de hep yani hepimiz kız hissediyoruz deyince eşim de kendini hani kız çocuğuna hazırladı hep. İşte oda bakıyoruz. E, tüller, pembeler, prenses odası yaparız falan filan diyordu sürekli. O da yani o da bir şok yaşadı. Ona hemen söylemedim. Dedim ki herkese söyledim. Bir sana bari sürpriz yapayım. Sürpriz olsun dedim. Çünkü bir önceki sefer gittiğimde öğrenemediğimde direkt arayıp söylemiştim. Göstermedi, öğrenemedim diye. Hatta inanmamış. Akşam geldiğinde balon nerede patlatayım, öğreneyim falan dedi bana. <laughs> Dedim yok yani sürpriz falan öğrenemedim <laughs> gerçekten. Sonrasında dedim bu sefer sürpriz yapacağım ama şu balonlardan falan bulamadım maalesef. Aslında evimizin yakında bir parti dükkanı gibi bir şey var ama kapalıydı her yer. İnternetten de sipariş verip gelmesi bir haftayı geçeceği için o kadar dayanamazdım yani söylemeden duramazdım o kadar zaman. Sonra gittim işte bir iki parça bir şey aldım. Önce ebebeğe gittim. Ebebekten şöyle minnoş şeyler aldım. Zıbın aldım böyle küçük. Bu üç aylık galiba. altı aylıkmış. altı aylık ama çok küçük yani. <laughs> Bilmiyorum bu kadar minnak bir şey mi olacak? Çok beğenerek aldım bunu ayıcıklı. Bir tane de şöyle bir ayıcıklı bir şey aldım. Buna da bayıldım. Bu da sadece on sekiz aylığı kalmıştı. Bir buçuk yaş ama nasılsa büyüyecek, giyecek elbet diye düşündüm yani. Bir de bunu aldım. Çok da böyle mavi pembe şeyleri çok sevmiyorum. Hani kızım olsaydı çok pes pembe giydirmezdim. Oğlum olunca da mavi şeyler almak istemedim açıkçası kıyafet olarak. O yüzden bunları tercih ettim. Çok da seçenek yoktu. Kız çocuklar için milyonlarca şey var ama erkek çocukları <laughs> için o kadar çeşit yok maalesef. Sonrasında da yan e, Ebeveyn yan mağazasında Evidea vardı. Oraya da gireyim bir bakayım bebek eşyaları var mı dedim. Ve tam çıkışta kasanın orada bu yastığı gördüm. Bunu otuz T L'ye aldım. Çok beğendim. Böyle e, ne derler, yumuşacık bir kumaşı var yani. Bunun kız için olanı da vardı. İşte kedilileri falan filan vardı. Ben erkek olduğunu söylemek amaçlı aldığım için bunu almayı tercih ettim. Yatağına falan koyarız diye düşünüyorum. Böyle akşam da eşime söyledim işte <laughs> dediğim gibi. O da bir şok oldu yani. Hep kız dediğimiz için şaşırdı. Ama şu an hepimiz yani çok mutluyuz tabii ki. Allah e, sağlıklı, hayırlı evlatlar versin herkese. Allah isteyen herkese nasip etsin bu duyguları yaşamayı. Çok şükür e, sağlıklı bir hamileliğim var. Hiçbir sorun yaşamadım şu an. dört ay oldum dediğim gibi. Hiçbir sorun yaşamadım. Şu guatr dışında o da çok büyük bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. İnşallah o da hani ilaçla kontrol altına alınır. Bunun dışında bir sıkıntım yok çok şükür. Birazcık yürüyüş yaptığımda bel ağrısı sorunu yaşıyorum. Yani çok uzun yürüdüğüm zaman belime bir ağrı vuruyor. Dinlenmem gerekiyor ara ara ya da daha kısa yürümem gerekiyor. Normalde günlük hayatımda on on beş bin adım atabilirken bir günde şu an üç bin adım beni bitiriyor yani. beş bine tamamlamaya çalışıyorum her gün. Çünkü hem hamileliğim hani biraz daha rahat geçsin hem de doğumda daha kolaylık sağladığı için her gün beş bin adım atmaya çalışıyorum ama üç bin geçmiyor genelde. Dün mesela bir çarşıya gitmiştim. sekiz bin adım atmışım ve mahvoldum dünyanın bel ağrısından <laughs> öldüm diyebilirim. Dinlenince geçiyor çok şükür ama hani çok çok kendimi yormamaya çalışıyorum. <sighs> Bunun dışında da başka bir sıkıntım yok çok şükür. Artık yirminci haftada tekrar gideceğim. yirminci haftada detaylı ultrason yapıyorlarmış. O zaman işte bebeğin iç organlarına falan bakılacak. Hem de cinsiyeti yüzde yüz yani neredeyse yüzde yüz doğru olarak detaylı ultrasonda görünüyormuş. Şu an hala bazı videolar görüyorum işte erkek dendi ama kesin erkek dediler, işte gösterdiler ultrasonda falan ama sonrasında kız oldu diye bir sürü video izledim ve ben bu kadar fazla oranda insanın cinsiyet yanılması yaşayabileceğini düşünmüyordum. Hani olur ama üç tane olur, beş tane olur, kırk yılda bir çıkar diye düşünüyordum. Kullandığım gebelik uygulamalarında aşırı derecede insanda bu sorunun yaşandığını gördüm. Yani neredeyse yüzde seksenlik bir kısmı cinsiyetini önce işte kız deyip sonra erkek olan var ya da erkek deyip kız olan var ya da kimisi hani hamileliğin sonuna kadar kız denilip erkek doğan bile var yani. Çocukların pembiş pembiş giydiriyoruz oğlumuzu falan diyorlar. İnşallah öyle bir şey olmaz çünkü bir, ne kadar hani mavi pembe almayacağım desem de illaki ona göre bir şeyler olacak yani. Hani erkeği de kız gibi giydiremezsiniz. İlla ki ona göre bir şeyler alacağız yani. Ben yine de ortak renkler almaya çalışıyorum daha çok. Odasını hazırlarken de inşallah öyle yapmak istiyorum. Çünkü ikinci çocuğumuz olduğunda onun da ne olacağını bilmiyoruz. Ona da kullanabileceği eşyalar kalması açısından ve zevk olarak da o şekilde seviyorum zaten. Böyle bakalım, çok bir şey almamaya çalışıyorum şu an. Çünkü çok erken almanın da çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Ne olur ne olmaz. Allah sağlık versin. Sağlıklı alalım kucağımıza. Ondan sonra zaten hallolur.
Tek e, şöyle bir şey aldık. Bebek arabası aldık. <laughs> Onu da neden aldık? Çünkü sekiz Haziran'dan sonra bebek arabalarına ve bebek arabası araç gereçlerine zam gelecekmiş. Gümrük vergisi geliyormuş. En az yüzde yirmi zam gelecekmiş. O yüzden yani bayağı bir fiyat farkı olacaktı. Ben aslında yine de almayalım, hani daha çok erken. Ben sanki böyle bir şey aldığımızda bir sorun yaşayacakmışım gibi bir korku var içimde. Hep öyle derler ya, hani altıncı ayında olmadan alma fazla bir şey falan filan. Genelde öyle denir. Ama eşim dedi ki ha şimdi almışız, ha iki ay sonra almışız, ne fark eder dedi. Hani şu an e, verdiğimizin iki katı para vermek vermeye ne gerek var dedi. Alalım şu anda da bir şey fark etmeyecek nasılsa dedi. O yüzden aldık. İşte buradaki mağazalara gittik, ebebeye gittik, internetten inceledik. İnternette aslında beğendiğimiz modellerin çok daha uygun fiyata olduğu yerler bulduk ama burada gittiğimiz, gittiğimiz bir mağazadaki beyefendi şöyle dedi. Ee, internetten aldığınız zaman satıcının size hani ne kadar garanti sağlayacağını bilemezsiniz dedi. Çok fazla böyle garanti belgesiz gönderen ya da işte tekerleği eksik geldi diyelim bebek arabasının ama bir karşınızda muhatap bulamıyorsunuz internetten aldığınız zaman dedi. O yüzden bunlara çok dikkat edin dedi. İşte hani buradan da alabilirsiniz, başka bir yerden de, ama güvendiğiniz bir yerden alın kesinlikle dedi. Küçük bir şey değil çünkü bayağı bir para veriliyor yani. bin liralardan başlıyor fiyatları aşağı yukarı iyi bir şey almak istiyorsanız. Hatta iyi bir şeyler bin beş yüzden başlıyor. bin liraların iskeletleri falan çok sağlam değil. Sonuçta çocuğumuzu koyacağız bunun içine. Güvenli bir şey olması gerekiyor. Sonra biz de eşim zaten ilk gittiğimizde, ilk baktığımızda ebebekte bir model beğenmişti ama fiyatı çok yüksek gelmişti o zaman ilk kez <laughs> baktığımız için bayağı yüksekmiş fiyatları çünkü. Sonrasında e, tekrar bu beyefendiyle konuştuktan sonra tekrar biz ebebeye gittik ve orada dedi ki bu arabayı alalım dedi. Bana da fiyatı bayağı bir yüksek <laughs> geldi aslında ama sonra aldık yani, <laughs> bilmiyorum, inşallah doğru karar vermişizdir. Onu da orada kapalı paketi yoktu. O yüzden kargoyla depodan gönderecekler bize. Henüz gelmedi. Geldikten sonra inşallah onun da videosunu paylaşırım sizlerle zaten. Dediğim gibi düşünenler varsa sekiz Haziran'dan sonra zaten anne olmayı bekleyen herkesin haberi vardır bu e, zam olayından. Herkes şu an harıl harıl bebek arabası alma arifesinde. <laughs> Biz hatta bakarken birçok model tükendi. Bizim aldığımız model de hatta internet sitesinde tükenmişti. Çok hızlı tükeniyor yani şu an herkes elini çabuk tutmaya çalışıyor anladığım kadarıyla. Bakalım inşallah ne zaman gelir bilmiyorum ama hayırlısıyla kullanmak nasip olur umarım. Bugün de böyle bir video çekmek istedim. Mutluluğumu sizlerle paylaşmak istedim. Benimle bu mutluluğu paylaşan, bana destek veren herkese çok çok teşekkür ederim. Burada gerçekten çok güzel arkadaşlıklar kurdum. Amacım da buydu zaten ilk başta. Gerçekten yalnız olduğum için bu işe girip hem vaktimi değerlendirmek hem de yeni arkadaşlar edinmek istemiştim ve gerçekten çok güzel arkadaşlar edindim.
Ee, çok şükür iyi insanlarla karşılaştırsın Rabbim hepinizi. Dediğim gibi isteyen herkese de Allah bu duyguları yaşamayı, bebeğini sağlıkla kucağına almayı nasip etsin. İnşallah bize de. Dualarınızı da bekliyorum tabii ki. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.